Merhaba sevgili Ne Konuştuk takipçileri. Bu haftaki konumuz ırkçılık demiştik. Irkçılığı konuşmaya devam ediyoruz. Irkçılıkla ilgili günümüzdeki başka örnekleri ve Amerika'daki durumu konuşacağız. Ee, ben Erdem, sevgili Onur ve Caner'le birlikte. Ee, isterseniz önce bir Amerika'daki olayı hatırlayalım. Ee, ne olmuştu? yirmi beş Mayıs'ta Minneapolis'te bir Afro-Amerikalı olan George Floyd e, polis tarafından adeta işkence görerek öldürülmüştü. E, ve üstelik de hiçbir kaçma teşebbüsü yoktu. E, polisin son derece kontrolü altına aldığı bir durumda adeta işkenceye uğradı. E, aslında geçen hafta konuştuğumuz sosyal medyayla da bağlantılı bir durum var. Bir e, siyahi kadın bunu kameraya kaydetti ve bu olay aslında bu şekilde duyuldu, dünyada yayıldı. Belki de bu kadar büyük e, bir e, tepki oluşmasının sebebi de buydu. Sosyal medyaydı. Geçen hafta konuştuğumuz konulardı. Tabii bu olay aslında Amerika'da sanki ilk defa bir siyahi vatandaş böyle öldürülüyormuş gibi algılanıyor bazı insanlar tarafından. Sanki daha önce böyle olmuş olmamış gibi ama aslında çok fazla e, Amerika'nın dosyasının bu açıdan kabarık olduğunu söyleyebiliriz. Daha Şubat ayında Amerika'da e, yine bir e, siyahi vatandaş yürürken e, iki beyaz polis tarafından, daha doğrusu bir beyaz polis ve oğlu tarafından öldürülüyor ve e, meşru müdafaa gerekçesiyle öldürüldüklerinde polisler serbest bırakılıyor. Sonra görüntüler ortaya çıkınca tutuklanıyorlar. İşte iki bin on iki yılında Trayvon Martin'in öldürülmesi bir bekçi tarafından, yine elinde silahsız, yani herhangi bir silah yokken böyle bir e, yani canından oldu adam. Yine iki bin on dört yılında Michael Brown hırsızlık yaptığı gerekçesiyle ikisi başından olmak üzere vurularak öldürüldü ve silahı yoktu. Yani özetle Amerika'da siyahsanız sanki öldürülmeniz için bir kanıta ihtiyaç yok ama siyahi birini öldüren polisin bu fiili işlediğini de e, kabul etmesine karşın, daha doğrusu itiraz etmemesine karşın yargılanması için bir görüntü kanıt gerekiyor. E, işin gerçekten ilginç, trajik bir boyutu var. E, Onur, senden başlayalım istersen. Yani bir hukukçu gözüyle nasıl değerlendiriyorsun? Bir siyahiyi silahlı olmadığı halde e, öldüren bir polis ve bundan dolayı ceza almıyor. İşte beyaz jüriler tarafından aklanabiliyor. Görüntü olmadığı için kurtulabiliyor bu işten. E, bunu nasıl değerlendiriyorsun? Bu devletin adeta bu işi desteklediğini bir göstergesi olarak değerlendirilebilir mi?
Evet abi, bunu bir önceki yayında da konuştuk. Bence e, siyasi olarak kesinlikle zaten e, otoritenin vermiş olduğu o yetki, o e, nüfuz, e, bu kamu kurumlarının hepsine, hatta vatandaşların hepsine e, bizatihi yansıdığı için ve hatta hatırlarsın oradaki Floyd'un öldürülmesinde e, bir tur daha konuşmuştuk aslında bunları. O polisin, yani onu öldüren e, Derek Chauvin galiba, polisin e, o rahat ifadesinde bile aslında de, otoritenin kendisinden yana olduğunu bildiği bir özgüven var içten içe. Yani öyle yansıyor en azından. E, çünkü hiçbir şekilde e, bir tereddütü olmaksızın bu hareketleri yapıyor. E, netice böyle. Yani e, Bu neticeye bizi getiren ne? Sonuçta gerçekten bir ilk değil, son da olduğunu düşünmüyorum. Ne yazık ki olmayacağını düşünüyorum hatta bu, bu, bu denli bir e, dünya sisteminde, düzeninde. E, bunun da tabii ki de siyasi otoritenin, e, siyasetin e, çok güçlü kanallarla bu yaptırımları desteklediği, bu yani farklı olana karşı, devlet otoritesine karşı, farklı olana karşı, onun içselleştirmediğine karşı e, her ne kadar kendilerini desteklemiş olsalar bile, e, her ne kadar kendilerine, çünkü yapılan iyilikleri bir fedakarlık olarak gösterip e, bilakis e, bir e, yani reddedilmesi gerektiğini düşündükleri taleplerinde de bu şekilde kafalarına vurarak adeta e, bir ders verme niyetiyle hareket ettiği neticesinde e, bu yolla, yani bu e, güzergahta başka bir sonuca ne yazık ki varamıyoruz. Bütün hak talepleri reddediliyor. Yoksa Floyd'un öldürülmesinde yahut da bahsettiği Şubat ayında e, siyahi bir e, vatandaşın Amerika'da öldürülüp polisin kendisini öldürmüş olmasına rağmen e, ceza almamasını sağlayan, meşru müdafaya sokmaya çalışan e, hükümlerin yahut yargı sisteminin hiçbir şekilde hukukla ya da hakkaniyetle bağdaşır bir yanı yok. Bunun örneklerini aslında Türkiye'de de, yani kendi coğrafyamızda da zaman zaman gözlemledik, gözlemliyoruz. Yani bunlar e, Hrant Dink cinayeti olsun, Tahir Elçi cinayeti olsun, e, Roboski katliamı olsun, e, son derece üzücü, toplumu yaralayan, daha doğrusu toplumun belki de bir kesimini yaralayan, bir kesimi için hiçbir şey ifade etmeyen bu e, katliamlar e, son derece aslında ve hukukla bu davaların hala daha çözülememiş olması e, kamuoyu vicdanıyla, insan haklarıyla hiçbir şekilde bağdaşmıyor. Yani yine geçen e, celse diyecektim. Geçen oturumda bunları konuştuk. Yani son dönemde iki bin onlu yıllardan sonra da politik olarak e, Suriyeli göçmenleri e, kendi topraklarımıza davet etmemiz akabinde de e, seküler kesimin e, bunlara karşı çok ciddi anlamda bir tepki aldığı, e, özellikle kalıcı olma hedeflerinde bulunan Suriyelilere karşı e, yani kamplarını terk edip de büyük şehirlere gelen, e, özellikle batılı şehirlere gelen e, Suriyeli vatandaşlara karşı e, birçok anlamda toplumun her kesiminde e, hemen hemen e, restoranlarda, örneğin neredeydi? Antalya'da olabilir. bir liraya satılan poğaça Suriyelilere beş lira. E, yine Antalya tarafında yanlış değilsem e, plajlara alınmama. E, bu yönde bir ayrımcılıklara uğradıklarına hepimiz şahit olduk.
Veya işte biliyorsun işte kötü işlerde çalışırlar genelde.
Onun yanı sıra
Egemen ulustan olmayanlar o toplumun kötü işlerinde daha güvencesiz, daha düşük ücretle çalışır.
bunun yanı sıra
Değil mi?
tam onu söyleyecektim.
Yani e, şey de var. E, işte bu İstanbul'un mesela e, pratikte karşılaştığımız kadarıyla Merter tarafında tekstil işçilerinin Suriyeliler e, vatandaşları çalıştırarak sigortasız şekilde onlardan işte maddi manevi istifade ettiklerini falan görüyoruz. E bunlar da sonunda hiçbir şekilde hukukla bağdaşmıyor. Yani bu, bu, bu noktada Caner, sen herhalde mültecilerle ilgili bir e, eklemek isteyeceğin bir şeyler vardı. Yayın öncesi söylemiştin.
Evet, şöyle diyebiliriz abi. Ee, şimdi mültecilik problemi özellikle son on yıldır, ya tam her zaman vardı ama son on yıldır e, bütün dünyada büyük bir problem.
Evet.
Yani e, başlamış, bir çağ bitirmiş, o derece bir seviyeye ulaştı aslında. Özellikle Suriye Savaşı'ndan sonra.
Caner pardon, sesin biraz kesik geliyor. Bir tekrar alabilir misin rica etsem? Yönetmenimiz uyarıyor.
Şu an ses geliyor mu?
Evet, şu an
Evet.
Tamam.
Kavimler göçü.
Evet, son on yıldaki gelişmeler, özellikle Suriye Savaşı'yla beraber e, Arap Baharı dediğimiz işte bu karışıklıklar vesaireyle bir yığın oluştu. Bu insanlar oradan gitmek istiyorlar. Çünkü orada bir can güvenliği hissetmiyorlar normal olarak. E, ve biz burada işte nasıl bir argüman sunuyoruz bu insanlara? İşte vatanını savunmadı, kaçtı vesaire, işte burada ne işleri var tarzı işte argümanlar sunuyoruz. Yalnız şöyle bir şey var. Zaten bu insanlar e, kaçtıkları ülkede bir iç savaş var, mezhepsel savaş var. Yani aslında bu işin başlangıcı gidip de e, sanki oraya yani gidip de Amerikan askeri gelmedi. Adam orada komşusunu öldürmemek için ya da karşısındaki arkadaşını öldürmemek için ya da bu savaşı anlamsız bulduğu için ya da kendisi işte seç, dayatılan öl ya da öldür seçeneğini birilerinin dayat, se, dayattığı şeyi seçmediği için gidiyor bu insanlar ve en basitinden de ölmek istemiyor adam. Niye ölsün? Nasıl, neyin mantığı bu yani? Neden karşı komşusunu öldürsün adam? Hani e, Suriye'deki insan için diyorum ya da başka ülkedeki. E, ve şu var. E, dünya toprakları aslında hepimizin. Şimdi kimse Irak'ta doğmayı seçmedi. İşte Afganistan'da doğmayı seçmedi. Suriye'de doğmayı seçmedi. E, onlara da belki sorsanız burada doğmayı seçmeyeceklerdi. Daha iyi bir yaşam da herkesin hakkı sonuçta. E, bu insanlar demek ki bu kadar ölümü göze alacak şekilde buralardan kaçıp işte Ege Denizi'nde boğulmayı göze alıyorlarsa bir sorun var. Ciddi bir sorun var ve bu sorun da tezat şu, e, oradaki sorun da kışkırtan zaten sığındıkları ülkeler. Gene Batı, işte Türkiye'de bu problem var. Türkiye mesela bu konuda Avrupa'ya göre
O zaman pardon, şöyle bir şey diyebilir miyiz? Yani geldikleri ülkelerin halkının aslında ekonomik refahı paylaşmak istememe niyeti diyebilir miyiz? Yani bunu ekonomiyle bağlantılı söyleyebilir miyiz sence?
evet, yani şu var, hani Avrupa'nın o sunduğu özgürlük, işte o değerler, bildiğimiz işte Avrupa Birliği kriterleri vesaire, bunları sadece kendi insanlarına reva görmesi sıkıntı aslında. Irkçılıkları zaten şöyle, ırkçılık e, Avrupa'da çok belirgin bir şeydir. Yani bunu herkes bilir. Avrupa'da ırkçılık, ya görüyoruz zaten Avusturya'da sürekli bu ırkçılık tehlikesi vardır. Hep Haydar diye bir kişi, birisi var mesela, birinci geliyor. Hollanda'da bir ırkçılık yükseliş var. Sürekli bir zaten ırkçılık var. Türkiye'de biraz daha din soslu var. Hani sulandırılmış. E, tam olarak ırk milliyetçiliğine dayanan diyemeyiz. Çünkü buna kanıt olarak mesela Türkiye'nin tarihinde Nihal Atsız diye birisi var. Irkçılıktaki hani en şey isimlerden biri.
Komik isimlerden biri.
Kişinin, bu kişinin ideolojisi toplumda tutmuyor ki bunu işte İslami sosla biraz bulandırarak yeniden e, reforme ediyorlar. İşte Türk İslam sentezi de şey yapıyorlar. Hani Türkiye'de tam olarak Türk ırkçılığı dediğimiz şeyin Avrupa'daki gibi güçlü olduğunu ben düşünmüyorum. Ha, var mı? Var tabii ki böyle şeyler. Zaten yakın tarihimizde de var bizim. Ee, Suriyeli olayına da bu şekilde bakabiliriz. Yani bu insanlar buraya gelmeyi istemediler. Kimse buradan gelmek istemez. Ha evet, sıkıntılar var. Bu da şu. Şimdi beş milyon insan var Türkiye'de. Zaten siz beş milyon insanı Türkiye'de olandan bahsediyorum. Zaten isteseniz de beş milyon insanı bir ülkeye entegre edemezsiniz. E, sosyal olarak, kültürel olarak. İster istemez bir tartış, e, kargaşa çıkartır. Yani bakabileceğiniz kadar çocuk yapmanız gibi bakabileceğiniz kadar mülteci almanız lazım ki hem o beş milyon insan sefil olmasın hem de bu ülkede işte Suriyelilere karşı Türkiye'den işte e, bu tarz huzursuzluklar, gerginler çıkmaması için beş milyon almazsın, beş yüz bin tane mülteci alırsın ve bu insanlara en iyi şekilde burada yaşatmaya çalışırsın. Savaş bitince de ülkesine gönderirsin. E, diyebileceğim şimdilik bunlar. Hani Amerika'daki olay da bu şekilde. Şimdi e, beyazlar siyahları sevmiyor. Ya beyazların siyahları sevme e, hakkı ya da beyazların siyah tolerans gösterme hakkını kim veriyor? Yani beyazların bu üstünlüğü nereden geliyor mesela?
Orada bir şey ekleyeyim.
Siyahların.
Şöyle bir şey var.
Güzel, çok güzel bir soru.
Ee, Amerika'da buyur Onur, sen söyle.
Çok güzel bir soru.
Ha, ben şu...
Ya ben tolerans kelimesini zaten şey görüyorum, hoşgörü kelimesi. Kibirli bir kelime hoşgörü zaten hani.
Ya evet.
Kimsin ki sen hoşgörü gösteriyorsun hani sen nasıl bir üstünlüğün var ki bana hoşgörü göstereceksin, anlatabiliyor muyum? Tolerans gösteriyorsun hani.
Ya şöyle bir deney yapıyorlar Amerika'da. Bir dizide izlemiştim. Ee, elinde silah olmayan, cep telefonu olan iki tane şahıs bir anda adamın karşısına çıkıyor. Deneklerin. Ama denekler e, aslında reflekslerinin ölçüldüğünü zannediyorlar. Fakat karşılarına çıkan adamlardan biri beyaz, biri siyah. İkisinde de silah yok. İkisi de cep telefonuyla aniden çıkıyor. Bilimsel bir deney. Bir sürü adama bu, bunu yaptırıyorlar. Refleks ölçüyoruz diyorlar. Ve sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Siyahlar yüzde altmış yedi oranında vuruluyor. Beyazlar yüzde otuz üç. Yani buraya kodlanmış bir şey var. Yani o suçludur. Aslında aynı şeyi biz şu anda da belki burada yaşıyoruz. Mesela medyada şöyle bir haber vardı geçen gün. Biz kucak açtık, onlar taciz etti. Suriyeli birisi birini taciz etmiş. Bütün Suriyeliler tacizci oldu. Yani medyada bu kodun oluşmasında çok büyük rol oynuyor bence. Bilmem bu konuyla ilgili bir şey.
Bence en büyük problem ne biliyorsunuz dünya çapında? Bana sorarsanız tarih dersi dediğimiz şey. Bu tarih dersi dediğiniz şeyi bütün dünyada kaldırın. İnanın bana bu kodlar da silinecek. Yani işte Yunan tarihsel düşman, Ermeni tarihsel düşman, işte Arap arkamızdan vurdu falan filan yani bunlarla büyüdüğümüz için dünyada da böyle zaten bizde değil ki sadece hani. Rum kesimi böyle büyümüyor mu orada insanlar? Türk düşmanlığıyla büyümüyorlar mı? Ya da işte Almanya ya da İngiltere işte İngiltere'deki adam yüzyıl savaşını öğrenerek büyümüyor mu? Yani ya bunlar yaşanmış bitmiş şeyler. Bunların artık bize bir yararı yok. Yani Ermeni soykırımı bugün tartışmanın ya da işte Ermeni tehciri diyor bir kısımda, soykırım diyor. Birisi de yok soykırım yoktu diyor. Bunların bize hiçbir faydası yok. Yaşanmış ve bitmiş şeyler. Biz bugüne bakıyoruz ve cidden hiçbirimizi ilgilendirmiyor artık yani bunların olması. Bunlar bitti ve kapandı. Bence tarih dersi kalkarsa dünyada bütün uluslar rahatlayacak ve dünya barışı gelecek bana sorarsanız. Yani.
Resmi tarih dersleri için katılıyorum. Peki Onur, sana abi son bir soru sorayım. Göçle ilgili senin de görüşlerini almak istiyorum. Ya merak ettim. Göç, yani bu ülkeler kalkındıkça sanki göç alıyor. Aldıkları bu göç ülkeleri milliyetçileştiriyor, ırkçılık hortluyor. Böyle bir kısır döngü mü var? Ne dersin?
Yani bu işte kompleks bir soru. Bu, bu konuda ben de çok düşündüm bunu. Yani e, şunu söyleyebilirim ama işte e, önceki yayında da konuştuk bunları. Köle. Köleye bir insan niye ihtiyaç duyar? Çünkü kendi işini yaptırmak için. Yani kendi işini yapmak istemez, tenezzül etmez, herhangi bir sebepten ilgi duymaz. E, bu durumu da iyidir. Ve bir e, köle tutar. Antik Yunan, Roma, neyse yani eski ilk çağlar diyelim ya da bunlar işte e, antik çağlar. E şimdi bundan sonraki dönemde e, siyah adam, beyaz adam kavramları, sömürülen bir kıta, e, Afrika kıtası. E, bunlarla yani birçok anlamda e, maddi, manevi o kullanılan bir e, toplum var, topluluklar var orada. E, Amerika'nın e, keşfinde e, yani bulunmasında Avrupalıların oraya göçüyle beraber oradan e, sınır dışı edilen diyeyim, işte öldürülen, itilen, kakılan e, Kızılderililer. E, yani sürekli böyle ya da bizim işte Orta Asya'dan buraya gelişimiz. Devamlı süre. Burada belki Mezopotamya'da bizden önce yaşayan başka kavimler, başka topluluklar, işte türler neyse artık yani o nasıl isimlendirilirse e, bu tabiat da olabilir yani hayvanlar da olabilir. Her şey yani bu şeyde o coğrafyada yaşamış olan, yaşayan. Sonuçta siz de başka bir yerden geldiklerinizi getiriyorsunuz ve orayı değiştiriyorsunuz bir anlamda. Kendinizi uyarlıyorsunuz, adapte olmaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla ama şimdi bunların hepsi bir yana yani o zaman bu kaçınılmaz bir şey ve devam hiç de bitmeyecek bir şey. Yani böyle bir şey sonuç var. Çünkü hiçbir zaman değişmeyecek o devinim. Ama bunlara inanmak ya da bunları kabul etmekten ziyade daha romantik bakarak e, şunlara, şu noktaya gelmek istiyorum. Yani bence nereye gidersek gidelim, ne kadar gelişirsek gelişelim, ekonomik olarak kendimizi ne kadar e, refah, ferah toplumu seviyesine ulaştırırsak ulaştıralım, yine de her şey herhalde bizim kafamızın içinde bitiyor, öyle değil mi? Yani bu, bu olay bize tamamıyla bunu gösteriyor. Yani işte o, o adamın e, bir başka adam üzerinde oturup bu, e, dizini boğazına koymasından başka bir şey görmemiyor olmamız lazım. Bu, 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 bunun ne göçle, ne siyasetle, ne ekonomiyle, hiçbir şeyle bağdaşır bir yanı yok çünkü.
Aynen. Çok doğru.
Yani bu tamamen insan olmamızdan dolayı bizim yani varmamız gereken bir sonuç, yani insancıl bir sonuç.
Çok doğru. Kesinlikle. Çok güzel bir son cümle oldu. Süremizin sonuna geldik. Kapatıyorum. Ben de bu hafta ırkçılığı konuşacağımızı söylediğimde izleyicilerimizden birinden gelen bir cümle vardı ilk duyduğu anda. Gözyaşının rengi yoktur diye.
Evet, aynen öyle.
E, o sözle bitirelim.
Evet.
Bununla da bağlamış olalım. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. E, sevgili izleyiciler, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olun.
Biz teşekkür
Hoşça kalın.